Londra'da 13 Eylül Salı günü kapılarını açan Cennet ve Dünya Arasında isimli sergi, Orta Asya'dan 23 sanatçının eserlerini Avrupa'ya taşıyor. Aralarında Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan ve Özbekistan'dan da çalışmaların bulunduğu sergi, bir anlamda eski Sovyet dünyasının günlük yaşamına şiirsel bir bakış sunuyor.
They're obvious, rather dismissive Western views of the rest of the world still, which is rather sweet, it's rather pathetic.
Evet, şu açıkça belli ki Batı dünyasının dünyanın geri kalanına bakışı hala tatlı bir hüzünden ileriye gidemiyor. Yani bir nevi Borat beliriyor kafalarında.
But, well, I mean, the kind of Borat idea, the post-Soviet, the fact that it's uncultured, which is all total nonsense.
Eski Sovyet, kültürsüz kişiler. Tabii bunlar saçmalık ki unutmayalım, o bölgelerin kültürel tarihi Birleşmiş Krallık'tan çok daha eskiye dayanıyor.
In fact, the culture goes back considerably further than it does in Great Britain.
Sergide eserlerini tanıtan sanatçılardan Almagül Menlibeyeva çalışmalarında Aral Denizi'nin mitolojik hikayelerinden dem vuruyor.
И, значит, мой главный герой это папа девочки.
Baş kahraman genç bir kızın Nuh isimli balıkçı babası. O suya ulaşmak için çölden ayrılmak istiyor.
Это рыбак, значит, казахский рыбак, который,
Tabii her şey ters işlendi burada.
у него имя Ноах, Ной. Он как бы ищет в суше это море, воду, то есть все наоборот.
Politik çalışmalarıyla tanınan sanatçı Erbosin Merdibekov ise Venedik Bienali ve Londra'da açtığı farklı sergilerden sonra Calvert Galeri 22'de eserlerini tanıttı. Sanatçının fotoğrafları Orta Asya'daki yaşamı günümüze taşıdı.
После распада Советского Союза, то есть Центральная Азия стала как-то очень похожа Афганистану, потому что это тогда до коммунистической власти, это общая система была.
Sovyetler Birliği'nin ardından Orta Asya Afganistan'a benzedi. Çünkü komünist rejimin altındaki ülkede aslında aynı sistem uygulanıyordu ve ben de değişimle ilgileniyorum.
И я вот это исследую изменения.
Cennet ve Dünya Arasında isimli sergide eserleriyle yer alan sanatçıların çoğu İngiltere'de hiç tanınmıyor. Ancak onların farklı anlatımı 13 Kasım 2011'e kadar Calvert Galeri 22'de ziyaretçilerini bekliyor.